Avucunun içinde dönen bir sürü ekran olsun istersin belki. İstersen yaklaş, anlatıyorum. İlk önce CapCut'a elimizde dönen ekranların içine koyacağımız videoyu atıyoruz. Daha sonra sırasıyla efektlere tıklıyoruz. Buradan video efektlerini seçiyoruz. Arama çubuğuna 3D yazıyoruz. 3D kavisler seçeneğini seçiyoruz. Ve ardından bu videoyu çıktı olarak alıyoruz. Sonra yeni bir proje açıyoruz. Videoyu anlattığımız kısmın arkasına bu çıktı aldığımız videoyu ekliyoruz. Alttan arka planı kaldır seçeneğine tıklıyoruz. Buradan otomatik kaldırma seçeneğine tıklıyoruz. Sol tarafta hızlı fırça seçeneğini seçiyoruz. Alanın içini dolduruyorum. Otomatik olarak seçiyor zaten. Daha sonra sağ üst köşeden OK diyoruz ve arka planımızı gerçekten güzel bir şekilde kaldırıyor. Arka planını kaldırdığımız videoya bindirme seçeneğini uyguluyoruz ve diğer videomuzda elimizi açtığımız kısma gelecek şekilde videonun başını denk getiriyoruz. Alttaki videonun ölçek seçeneğini biraz küçültüp avucumuza oturacak şekilde olmasını sağlıyoruz ve sonuç.
Takibinizi alırım gençler. Haydi.